Mutfak Sevgisi kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler olsun efendim. Bugün sizlerle çok güzel poğaça yapacağız. Çok pratik bir poğaça, hemen 5 dakikada yapıp fırına atabileceğiniz kolaylıkta bir poğaça. Böyle ani bir misafiriniz geldiğinde gerçekten lezzeti de oldukça çok güzel. Kıyır kıyır ağızda dağılan, çok hemen çabucak yapabileceğiniz pratik bir poğaça tarifi. Tadı da çok güzel. Hemen malzemelerimize geçelim. Burada 2 dolu yemek kaşığı dolu dolu katı yağ kullandım ben. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben katı yağ kullanmak istedim. 2 dolu yemek kaşığı katı yağ. Şurada 2 yumurta, bir tam, birinin sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurdum var. Burada bir çay kaşığı kadar tuzum var. Bir çay kaşığı kadar karbonatım var. Ve bir tatlı kaşığı pudra şekerim var. Burada bir yemek kaşığı limon suyum. Burada da bir yemek kaşığı sirkem var. Bir de kabartma tozum ve unum var. Hemen yapılışına geçelim. Şimdi katı yağımızı zaten yoğurma kabımızın içine aldım. Hemen sıvı yağını ilave edeceğim. Ardından yoğurdumu şöyle yumurtamı, pudra şekerimi. Çok basit, kolaylıkla hemen çarçabuk yapabileceğiniz çok pratik ve çok lezzetli gerçekten. Çocuklar bayılıyor. Karbonatımı da koyuyorum. Tuzumu da ilave ediyorum. Hemen kabartma tozumu şöyle. Şimdi limon suyumu şöyle ilave ediyorum. Bakın köpürdü zaten. Karbonat ve kabartma tozunun hemen köpürdüğünü göreceksiniz. Sirkemi de koyuyorum. Köpük köpük oldu gördüğünüz gibi. Şimdi artık bunları yoğurayım ilk önce. Daha sonra ununu ilave edeceğim. Hamurumu artık yoğuruyorum. Yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Hemen toparlanıyor zaten. Çok basit, çok kolay. Burada çok un ilavesi yapmayın lütfen. Böyle ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. İşte çay bardağınızın büyüklüğüne göre işte yoğurt, sıvı yağ koyuyoruz. Çay bardağınızın büyüklüğüne göre un alımı, işte yumurtanızın büyüklüğüne göre un alımı değişebilir. Ununuzun kalitesi de bu aşamada önemli. Bazı unlar var. Böyle normalde tarife 5 bardak koyduğunuzun bazı unlarda 2 bardak koyduğunuzda yeterli geliyor. O yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin.
Şöyle tabağımı da sereyim. Artık hemen yoğurma işlemim bitiyor ve hemen yapıp fırına atacağım. Fırınımı da şu anda 180 dereceye ayarladım. Alt üst ayarda. Bu ısınacak. Isınıyor şu an. Ben de şimdi artık bunu yapıp hemen tepsime koyacağım. Ben hamurumu yoğurdum. Güzel, özlü, böyle kıvamlı bir hamur oldu gerçekten. Hamurunuzu ne kadar güzel, iyi ve iyi yoğurursanız o kadar özlü ve güzel bir hamur olur. Şimdi bunlardan istediğiniz büyüklükte, şöyle ben çok büyük olmayacak şekilde alıyorum. Benim burada beyaz peyniri, tulum peyniri ve lor peyniri karışık peynir kullandım. Sizler hangisi elinizde varsa, hangisi damak zevkinize uyuyorsa onu kullanın. Ben 3 çeşit karışık peynir kullanmak istedim. Şimdi bunları şöyle güzel yapıyorum, kapatıyorum. Çok çok güzel oluyor. Böyle 5 dakikada yapıp atın. Çayınız demlenene kadar çarçabuk olur. Şöyle tepsime koyuyorum. Videomu tam da eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. İnşallah böyle güzel bir şekilde sizlerle iletişime geçeriz. Şöyle kapatıyorum. Küçük küçük kopardım ben. Sizler hangi boyutta, hangi büyüklükte isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben şimdi bunları yapayım, tepsimi doldurayım. Fırına verirken tekrar görüşürüz. Ben poğaçalarımı yaptım, bitirdim. Çok güzel böyle şeklini verdim. Üzerine yumurta sarısını sürdüm. Ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısı vardı. Onu üzerine sürdüm. Üzerine susam süslemek için kullandım. Çörek otum yoktu. Sizler hangisini isterseniz susam, çörek otu ya da hiçbiri yoksa elinizde sade de olur. Benim elimde çörek otu yoktu. Susam kullandım. Fırınımı zaten önceden ısıtmıştım. Şimdi 180 derece fırına yollayacağım. Pişecek ve piştikten sonra size tekrar göstereceğim zaten. Poğaçalarımız fırından çıktı. Biraz ılındılar ve artık yemeğe, sunuma hazırlar. Gerçekten çok güzel oldular. Pişerken de kokuları mutfağı sardı. Mutlaka yapmanızı öneririm. Çok lezzetli oluyor. Hem çok pratik hem çok kolay. Fazla zamanınızı almayan bir tarif. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. İnşallah bir sonraki tarifte görüşebilmek dileğiyle evinize, mutfağınıza bolluk bereket diliyorum. Hoşça kalın.